Oğlum deprem oluyor lan. Sallanma keyfi.
Yapmayın oğlum, piçlik yapmayın ya.
Bu sabah hayatını kaybetti.
Ölüm vakitsiz gelmiş Osman.
Ha, az daha saatini ileri almayı unutmuş o kadar.
Genç adam.
Efendim baba?
İnsanlar biliyorsun bazen anlaşamaz.
Evet.
Ve biz de annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Allah belanı! Yok bir daha böyle.
Baba, annem bir daha gelmeyecek.
Anne lafı yoktan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır, hayır. Ne kadar makarna maç ayrı ayrı mı? Makarna ne kadar?
Verdim ben.
Bizde kalsan oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya.
Murat bu bir çift bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne olur bir çift yapsın ya.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş.
Anahtarı ayakkabının içine bırak Servet. Tamam abi. Tamam mı? Tamam abi.
Tamam mı Servet?
Abi tamam.
Aksiyon istiyorum evde Servet.
Anne hadi. Hayır istemiyorum anne, istemiyorum ya. Ya çakma o. Hayır istemiyorum, hayır. Al gelemeyeceğim. Hayır.
Abdullah değil mi ya o? Abdullah nasılsın ya?
Yakışıklıyım.
Bozok kazandı. Bozok kaybetti. Görüşlerin nedir Bozok?
Bela okumayı sevmem. Allah belanı versin.
Metin kalk artık Metin, duy beni Metin.
Baygın olduğu için sizi duyamıyor olabilir.
Yüksek sesle de bağırdım, duymadı.
İşte baygın olduğu için.
Kulağına da fısıldadım.
Kulaktan miyop amına kodumun çocuğu. Uzağı duyuyor, yakını duyamıyor.
Bela okumayı sevmem. Allah belanı versin.
Yaşamak ölmekten hazin geliyor.
Hazin geliyor, hazin geliyor.
Geceler ömrümden sevinçler.
Yapmayın oğlum, piçlik yapmayın ya.
Abi, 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 abi.
Abim uyuyorum, görmüyor musun?
Oyun oynayalım mı?
Oynamayacağım.
Hadi ama ya.
Lan oynamayacağım dedim ya. Ne oynayacağız?
Basketbol.
Ulan ben daha tuvalette sıçarken deliği tutturamıyorum. Sen bana basketbol diyorsun. Siktir git. Sıkıntın geçti mi Okan? Siktir git Osman. Lan nereye siktir gideyim lan? Sabahtan beri senin için bir ton şey yaptım lan. Alışveriş yapalım. Hadi kalk. Hadi.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoştur. Ama bana ne?
Oğlum boyacılar gelecek, anneni yalnız bırakma.
Tamam baba.
Boya yapacaktık ama. Boya.
Abla boya yapalım. Gel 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 gel. Terlikleri. Gel içerikle gel gel gel.
Matematikten de kaldı.
Tamam, ben matematikten anlamıyorum.
Anne olunca anlarsın. Anlarsın.